Bir katını tamamen kendilerine tahsis etmiş bulunmaktayız. Onu da sizlere müjdelemek istedim.
Bugün Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası ile KOSGEB'in uygulamalı girişimcilik eğitimi sertifika törenine katılan Muğla Valisi Amir Çiçek ve Marmaris Kaymakamı Celalettin Yüksel, Esnaf Odası konferans salonunda muhtarlar ve kamu kurumla kuruluş yöneticileriyle birlikte bir toplantı yaptı.
Bildiğimiz konuların dışında daha önemli olması gerekli olan, e, yapılması gerekli olan konular üzerinde durarak çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Toplantıda Vali Çiçek sorunları dinleyerek çözüm üretti.
İki sefer mahallemde su baskını oldu. Derelerim bir türlü şey olmuyor. Yeniden yapılmasını rica edeceğim. Böyle seraları var. Seralara bütün sular basıyor. Bunların komple tepeden tırnağa kadar yapılmasını istiyorum.
Muski'den hem e, bizdeki imkanlarla çalışıldı ama yine tekrar e, yağışta olanlar bunlar. Son yağış.
O Devlet Su İşleri Bölge Müdürü'yle ben görüştüm. Ekibimiz orada şey yapacak. Sadece böyle geçici bir e, kurtarma ile değil, e, sezon yani iş sezonunda mümkün mertebe onlar etüt proje yaparak, program alarak orayı daha ıslah edecekler. Siz de takip ediyorsunuz. Kaymakam Bey'e biliyoruz. Ben de devamlı takip edeceğim orayı.
Ee, Aksas Turgut Reis İlköğretim Okulumuzun çok acil bir tane konteynere ihtiyacı var. Sınıflarımız yeterli gelmiyor bahçemize.
Hı hı.
Büyütme imkanımız da yok.
Niye?
Ee,
Konteyneri niye kullanan? Bina yaparız ya. Yer bulalım.
vallahi binaya hiç, bir konteyner bile zor bulamadık. Ee, herhalde ek bina hiç yapılamaz diye düşünüyorlar.
Benim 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 yapımda, benim anlayışımda de eğitim kökenliliğim var.
Olursa çok
Milli Eğitim Müdürümüz burada ama.
Üssün içinde olan o.
Burada efendim.
Efendim?
Üssün içinde olan.
Sayın Valim buradayız.
Öyle konteynerlerle biz eğitim yaptırmıyoruz.
Konteyner değil efendim. Orada e, komutanlığımızın binası o binalar. Mülkiyet onların. Biz kullanıyoruz. Bir ek derslik planlaması var. Komutanlığımızın onay işlemleri sürüyor. Güzel bir ek derslik sizlerin de buyurduğunuz gibi efendim. Konteyner değil ek derslik.
Tamam, alıyoruz notunuzu.
Peki.
Mahallesi muhtarı.
Taşlıca Mahallesi Muhtarı Şadi Altınışık ise söz alarak bizim en büyük sorunumuz yol ve su dedi.
Sorunum.
Vali Çiçek, Marmaris Belediyesi'nden hiçbir yetkilinin toplantıya katılmamasına da tepki gösterdi.
Benim köyümde su yok Sayın Valim.
Ee, ilçe belediyemizden var mı görevli? Kaymakam bir haber vermedi.
Geldiler efendim. Özellikle telefon da ettim.
Gelsin buraya buraya arkadaşlarımız.
Ben bir de telefon ettim ayrıca.
Çünkü biliyorsunuz ilçe belediyesini de ilgilendiren konular var. İl belediyesini ilgili, büyükşehir ilgilendirenler var. Not alıyorsun, takip et, belediyeye bildiriyoruz. Evet.
Ayrıca efendim yolumuz çok kötü. Özellikle Bayır, Söğüt, Taşlıca arası çok kötü bir durumda şu anda.
Zaten kanalizasyonda ve içme suyunda tamamen Büyükşehir Belediyesi'nin MUSKİ'nin sorumluluğunda. Sadece yollarda bir e, iş bölümü var. Bu geçen ayki toplantıda karar verdiler. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı da bana söyledi. Kararlaştırdık dedi belediyelerle meclis. Muhtar arkadaşlarımız, özellikle Kaymakam Bey siz de ilgilenin.
Evet.
İlçe belediyesine hangi yerler e, Verilmiş. Büyükşehir Belediye muhtarlarımıza duyurun, muhtarlarımız bilsinler yani. Oldu mu?
Yeşilbelde Mahalle Muhtarı Hasan Gezerse, bizim köyümüzün içinden geçen bin sekiz yüz metrelik bir dere var. Burada çok büyük sel tehlikesi geçirmekteyiz. Bir de mahallemizdeki iki köprüyü sel aldı götürdü ama yeniden yapım için henüz programa alınmadı dedi. Vali Çiçek, Muhtar Gezer'e sorunlarının program dahilinde olduğunu ve çözüm bulunacağını söyledi. Marmaris İlçe Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya da MOBESE kameraları ile ilgili bir açıklama yaptı.
Ee, ödenek çıkmasını bekliyoruz. O çıktığı anda içmeleri de online. Sayın Valim, e, ilçemizde yüz on beş kameralık bir MOBESE sistemimiz e, var. Bunun yetmiş beş kamerası online izleme yapabiliyoruz. E, geçen sene itibariyle İçmeler bölgemiz lokal. İçmeler'de toplanan bir e, MOBESE düzenimiz vardı. E, biz bunun e, arz etmiştim daha önce bir altyapı çalışmasını yaptık Sayın Valim. E, Ankara'da gerekli yazışmalar yapıldı. E, ödenek çıkmasını bekliyoruz. O çıktığı anda e, İçmeleri de online edip yüz on beş kameramızda.
Ya bir sponsor bulalım ya. Tamam, ödenek de gelir de biz e, sponsor bularak bu işi bitirtirelim. Sen de uğraş.
Altyapısını hallettik biz zaten Sayın Valim.
Tamamdır, tamam. Bir sponsor ararım ben müdür bey.
E,